Ne denir ona? Müsameresi. Bir iki bir şey öğretmişler. Daha böyle birinci sınıf mıydı? Birazcık İngilizce de öğretmişler. Dediler ki veli, veliler gelsin izlesin. Gittik. E tabii biz yani şimdi biliyorsun anne baba ayrı ayrı gidiyoruz falan. Orada öğrendim ben. Bir tek bizim çocuğun e, annesi babası ayrılmış dünyada. Yani Sümerlerden beri ilk boşanan. Çünkü baktım ki velilerin arasında böyle bir şey var yani. Ayrılar. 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 Ne var yani? Ve çocuğa üzülmeler. Ya yazık ayrı. Ya ne üzülüyorsun? Çocuğun iki iPad'i var.
Cem Yılmaz'ın espri ya da şakalarıyla ilgili elbette eleştiri yapamayız. Adam komik ama mevzu çocuklar olunca evet orada biraz durabiliriz. Çünkü şöyle bir şey, özellikle işte anne babanın ayrıldığı çocuklarda o süreç çok sıkıntılı geçebiliyor. Yani gerçi şöyle de bir şeyi olması sıkıntı. Diyelim ki anne baba ayrılmadı, kavgaları var, dövüşleri var. O süreçten de çocuk olumsuz etkileniyor. Yani o sürecin şöyle yürütülmesi gerekiyor. En sağlıklı olan neyse o yapılmalı. Cem Yılmaz onun yolunu bulmuş gibi bir şey bir anlamda. Hani işte diyor ya iki tane iPad'i var. Yani hani e, yani şöyle yapıyor işte çocuk kendisine ya da işte anne babasının ayrılmasına üzülecek fırsatı bulamayacak kadar e, iPad'lerle meşgul. Peki bu çocuk büyüdüğünde ne olacak? Yani orada da şöyle bir şey, onun da çözümünü bulmuş aslında. E, zenginliğin getirileriyle bu çocuğu hayatı boyunca e, meşgul edecekler. Çocuk hani zaten o travmayı yaşamayacak. Yani demek istiyorum ki zenginseniz travmatik durumunuz olmayabilir. Tabii ilerleyen yaşlarda Cem Yılmaz'ın oğlunun şöyle bir durumu olabilir. Olası bir durum tabii. Kafasını iPad'lerden ve zenginliğin meşguliyetlerinden kaldırabilirse babasına yakınabilir. Orada da küçük Emrah'a bağlayabilir. Şöyle, babacığım benim hiç travmam olmadı. Şimdi gelelim normal insanların yaşamlarında ne oluyor? Boşanmayı düşünüp çocuklarla aralarını iyi tutanlar bu yöntemi kullanabilirler. Hocam işte e, bizim çocuğa da iki iPad versek işte durumu tatlıya bağlar mıyız? Vallahi Cem Yılmaz'ın oğlu değilseniz işiniz zor. Yani bence hiç denemeyin.